Bursa Keles ayrımı Orhaneli Doğancı Barajı varyantı yolu. Karayolları Genel Müdürlüğü yol ağında ve 14. Bölge Müdürlüğü Bursa sınırları içerisinde yer alan 1651 kontrol kesim nolu yolun bir kısmını içermektedir. Bu yolun devamı Dursunbey, Harmancık, Tavşanlı, Kütahya, Uşak Karayolu'na bağlanmaktadır. Mevcut güzergahta günlük yaklaşık 7600 araç geçmekte olup bu sayının %15'ini ağır taşıt trafiği oluşturmaktadır. Proje tamamlandığında Marmara bölgesinde oluşan yük ve yolcu trafiğinin Ege ve Akdeniz bölgelerine ulaşımı sağlayacaktır. Doğancı Tüneli çıkış kısmında yer alan ve Bursa iline içme suyu amaçlı hizmet veren Doğancı Barajı'ndan dolayı çıkış aynasında patlatmalı kazı çalışmalarında özel patlayıcı maddelerle ileri mühendislik tekniklerinden faydalanılmıştır. Tünelde 145 bin metreküp kazı yapılmaktadır. Yaklaşık 12 bin kamyon hafriyat çıkarılacak ve 49 bin metreküp beton, yaklaşık 6500 transmikser imalat yapılacaktır. Öncelikle yatay ve düşey hattaki standart iyileştirmelere esas alan projemizle birlikte mevcut yol 5.2 kilometreden 3.6 kilometreye düşerek toplam 1.6 kilometre kısalmaktadır. Kilometre 10 artı 0.60'da Keles Ayrım Kavşağı ve kilometre 12 artı 740'da Baraj Ayrım Kavşağı olmak üzere iki hemzemin kavşak bulunan projede 220 metre uzunluğunda Doğancı Viyadüğü ve 1998 metre uzunluğunda Doğancı Tüneli bulunmaktadır. Devamında 260 metrelik tünel ve 99 metrelik köprü yapılarak karayolları ağına bağlantısı sağlanacaktır.